Müslümanın ihtiyacını gidermek, onun sıkıntılarına, derdine derman olmak hem dünya hem de ahiretlik kurtuluştur. Cabir radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Udlubul hayra inde hisanil vucuhi." Hayrı yani ihtiyaçlarınızı, sıkıntılarınızı gidermek için güzel, güler yüzlü kişilerden isteyin. Tebessüm sahibi insanlardan bu ihtiyaçların giderilmesini isteyin. Çünkü onlar istenilmesinden hoşlanır. İbn Ömer'in bildirdiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzünde öyle kulları vardır ki diğer kullara yardımcı olmaları için onlara Allah mal vermiştir. Ve başkalarına infak ettikleri sürece bu malı Allah onların elinde tutar. Bu malları infak etmeyip ellerinde tutmaları halinde de Allah Celle Celaluhu onlardan alıp o malı başkalarına verir. Yine İbn Ömer radıyallahu anh, Allah kendisinden razı olsun, der ki: Ya Resulallah, eyyül ibadi ehabbu ilallah. Ey Allah'ın Resulü, Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği kullar kimlerdir diye sorunca, enfa'un nasi linnasi, insanlara en çok faydası olan kullardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine feeyyül ameli afdalu, en hayırlı amel hangisidir diye Efendimiz'e sorulunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da idhalus sururi ala kalbil mümini, müminin kalbine sevinci sokmaktır buyurdu. Yani mümini sevindirmektir. Ve mâ sururul mümini, mümin nasıl sevindirilir, nasıl hoşnut edilir diye sorulunca da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Açlığını doyurmakla, sıkıntısını, ihtiyacını gidermekle, varsa eğer onun borcunu ödemekle olur. Kardeşinin ihtiyacı için yanında bulunan kişiye itikafta geçirilen bir aylık oruç sevabı verilir. Mazlum olanın hakkını aramak için yanında bulunan kişinin Allah Celle Celaluhu bütün ayakların kaydığı bir günde, yani kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu onun ayaklarını sabit kılar. Yani ayaklarını kaydırmaz.
Allah Celle Celaluhu öfkesine sahip olan kişinin kusurunu gizler, ayıbını örter. Sirkenin balı bozması gibi kötü ahlak da kişinin amellerini bozar, yok eder. Allah ahlakı güzel olanı sever. Cabir'in yine bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman kardeşini sevindirmen, ihtiyaçlarını, sıkıntılarını gidermekle onu sevindirmen, açlığını ve sıkıntısını gidermen, bağışlanmanı gerektiren şeylerdendir buyurmuş. Yani Müslüman kardeşinin ihtiyaçlarını ve sıkıntılarını giderdiğimizde Allah Celle Celaluhu da bizi bağışlıyor, affediyor. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın, Allah kendisinden razı olsun, onun bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul kardeşinin yardımcısı, destekçisi olduğu sürece onun da yardımcısı, destekçisi Allah Celle Celaluhu olur. Allah sıkıntıda olana yardım edilmesini sever. Ondan hoşlanır. O zaman biz de Müslüman kardeşlerimizin ihtiyaçlarını, sıkıntılarını elimizden geldiği kadar gidermeliyiz veya bu sıkıntıların ve ihtiyaçların giderilmesi için aracı olmalıyız, vesile olmalıyız. Bilin ki dünya ve ahiretlik kurtuluşumuz ve ahsin kema ahsenallah. Allah'ın bize ihsan ettiği nimetlerden bizim de ihsan etmemizle, yani iyilik yapmamızla, başkasına vermekle olacağını asla ve asla unutmayalım.